Sürekli kullanılan bir konu haline geliyor.
Dur ben e, Cüneyt'in attığı pasla ilgili iki şey söyleyeyim. Şenol Güneş.
Hemen söyleyelim çünkü diğer takımları konuşamayacağız bu şekilde.
Şenol Güneş Trabzonspor'un efsanesi. Tabii ki öyledir ama profesyonel hayatı devam ettiği sürece bunu tartma imkanımız yoktur. Profesyonel hayatı bittikten sonra bakarız. Yani onu sürekli tartışmanı yap. Şenol Güneş Beşiktaş'la anlaşıyor, Trabzonsporlular birbirini yiyor. Ya Allah aşkına ya. Bırakın adamı huzurlu çalışsın ya.
Abi yeni Abdullah Hoca'ya üç yıl sözleşme verdin.
Ha hoca da ha, yani ha, hoca da hoca da ne dedi ya?
Ne yapsın adam ya? Onu mu beklesin? <laughs>
Yukarıdan aşağıyı görmedim. Aşağıyı aşağıda ne var Trabzon şehrinde?
Yaylalarda sisli dolaştım aşağıyı görmemek için.
Hayır ne var Trabzon'da? Trabzon'da rahatsız olduğu bir şey mi var? Yani öyleyse ona cevap veririm. O aşağıda gördün, seni sen yapan orası yani.
Bazen hoca ilginç cümleler kullanıyor.
Benim de sevmediğim çok şey var Trabzon'da ama o bütün öte yandan her şeyi o dinamizme borçluyuz.
Evet.
Evet orada çok konuşur, insanlar çok bağırır, çok gürültü yapar. Ama seni sen yapan da o şehir yani öyle hani yukarıda görmedim falan öyle değil. Yani ona cevap vereyim sadece. Yoksa Beşiktaş'ta çalışır. Profesyonel adamın profesyonel hayatı devam ettiği sürece onun efsanelik şeyi donar, sonra değerlendirilir o. Bittikten sonra eminim ileride herkes Şenol Hoca'yı Trabzonspor efsanesi olarak ancak buna kendisi bile vazgeçiremez.
Ya silemezsin ki sen kimseyi.
Silemezsin. O, o, o kalır. Sadece ama ha, her bir yerle anlaştığında mevzu Trabzon olmasın ya. Ya yani gittiğin yerde hani mevzu dönüyor bir, mutlaka bir Trabzon'a şey.
Ha, iki tane soru sordular basın toplantısında. Hiç anlatmıyordu. Sorunca Trabzon adam cevap veriyor.
Sordu mu?
Tabii iki kişi soru sor.
Kim sordu? Trabzon mu sordular?
Tabii, tabii basın toplantısı sorular geldi.
Trabzonspor'u da seviyorum, Beşiktaş'ı
Yani, yani, yani Beşiktaş'ta
Ama normal medyada sorar abi bunu şimdi.
da seviyorum. Maden futbol.
Soruyor. Bu da malzeme verecek bir şey yani. Normaldir yani.
mesela Abdullah Hoca'ya Galatasaray değil mi Abdullah Hoca'nın?
Peki şimdi
Galatasaray orijini yani
Orijinal.
Hayda.
kimse Galatasaray falan sormadı Abdullah Hoca değil mi yani?
Nasıl, Galatasaraylı mı Abdullah Hoca?
Orijinal Galatasaray abi.
Hayır Galatasaray orijini yani.
Niye yani? Adam altyapıda çalışmış.
Ha orijinli tabii canım.
Öyle çalıştı.
Ama hani şey yok, oynamışlığı falan öyle bir efsaneliği yok Galatasaray'da yani.
Trabzonspor'la ilgili birkaç kelam etmiş olalım. Trabzonspor e, konferans ligine mi gidecek? Erdal abinin istediği gibi söyleyeyim.
Ben istiyordum ama böyle istemiyordum. Yani son maça çıktığında konferans ligi garanti olsun şeklinde istiyordum. Yoksa böyle değildi.
Durum ne şimdi orada tam?
Ee,
Puan yetmiyor mu bir puan?
Şu an, şu anda her şey olabilir vaziyet.
ya bir puan şöyle, eğer Kızıl Yıldız yenerse bir puan yetmez. Pardon, Kızıl Yıldız yenerse yeter.
Monaco Monaco'yu yenemez ya.
Özür dilerim, yener.
Tabii Monaco.
Yok, Trabzonspor yenerse her türlü bir yere gidiyor.
Yeter.
Evet.
Yenerse de yenerse her türlü gidiyor.
Evet.
Ee, yani Monaco yenerse şeyi,
Ferencvaros garantiledi zaten.
Bak şimdi grubu hemen size sayayım ben.
Kızıl Yıldız'ı.
Monaco Kızıl Yıldız'ı yenerse Trabzonspor üçüncü oluyor.
Puan durumu. Ferencvaros on puanda ve Trabzonspor'a geliyor. Monaco yedi puanda.
Onlar liderliği garantiledi bu arada.
Kızıl Yıldız'la oynuyor.
Tamam. Yani dolayısıyla Trabzonspor berabere kaldı. Eğer ama Kızılyıldız yenerse sıkıntı.
Monaco her türlü yer Kızıl Yıldız'ı.
Ha, Kızıl Yıldız yenerse.
Aynen.
Ee, dur, Trabzonspor berabere kaldı.
Devam edebileceğini öngörüyor.
Kızıl Yıldız yenerse Trabzonspor üçüncü oluyor. Yine Monaco dördüncü oluyor.
Ha doğru. Bu arada Monaco'ya geçiyor.
Yani çünkü ikili averajda Trabzonspor.
Yani Trabzonspor'a bir puan yetiyor her türlü.
Yani bir şekilde bir puan yetiyor.
Türk milli takımının son maçına döndü Trabzonspor'da.
Şimdi şöyle bir problem var.
Yok, Trabzon bir puan aldı mı her türlü devam ediyor.
Şöyle de eleştirelim Abdullah Hoca'yı. Kızıl Yıldız deplasman.
Koy bir yere. Demirspor deplasman. Koy bir yere.
Antalya.
Antalya deplasman. Koy bir yere. Ferencvaros deplasman. Koy bir yere. Bu dört maça da ben beraberlik alıp döneyim diye çıksaydı hoca.
Bravo.
Kopenhag da koy oraya.
Şu dört maçtan Kopenhag'ı bile ona koyabilirsin.
Kopenhag da koy.
Şu dört maçta çok daha iyi bir skorla dönecekti bence.
Vallahi yapardı. Ben kendisine de söyledim.
Ya çok net yapardı.
Niye böyle yapıyorsun diyorum.
Hatta arada ikisini falan da kazanırdı bana sorarsan.
Yani yapardı yani. Evet.
Abdullah Hoca hala kendisini şehre, başkana, yöneticilere ispatlamaya çalışıyor gibi bir durum var. E bu da Şenol Hoca'ya söyleyeyim ben bunu. Bak şampiyon yaptı, hala kendisini ispatlamaya çalışıyor. Sen o sisle görmek istemediğin şehirde üç sene şampiyon yapmadan durdun hocam. Duramazdın Beşiktaş'ta, duramazdın Galatasaray'da, duramazdın Fenerbahçe'de. O şehir seni yaptı yani, gözünü seveyim. Bak şampiyon yaptı, ertesi sene hala nasıl ispatlarım, onların istediği oyunu nasıl oynarım diye uğraşıyor. Değil mi? Öyle yani yukarıda sisler görmüyorum, aşağı ne güzel, iyi falan. Öyle olmaz. Şehir öyle kimseye, şehrin kimseye kötü. Evet, problemli bir şehir Trabzon. Ben de çok şikayet ediyorum. Ya ama hepimizi biz yapan da bu dinamiğiz de biz de ona borçluyuz da. Üstelik o şehire, en, şehrin en çok sabrettiği adam Şenol Hoca. Dahası yok. Bir, bir, bir fazlası yok.
Sivasspor'un liderlik şansı var. Başakşehir inşallah lider bitirecek. Fenerbahçe'nin liderlik şansı var.
Şansı var. Trabzonspor'da benim hayal ettiğim inşallah şeye gider.
Trabzonspor'da çıkma ihtimali var. Güzel olan dörtte dörtle çıkma durumumuz var.
Devam edersek, dörtte dört devam edersek çok önemli bir şey olacak.
Hah.
Çok çok iyi bir şey olacak.
Tabii canım ya.
Ama Fenerbahçe inşallah birinci olur.
Sezon başında bu vaziyeti eleştiriyorduk açıkçası. Niye biz konferans liginde bu kadar vaziyetinde?
Bir şey daha söyleyeyim ya, Konyaspor geçseydi o da kalacak.
Ya üzücü.
Giderdi evet.
Bak o da giderdi yani.
Maalesef çok
Beşte beş
O da
talihsiz
gidiyor, doğru.
geçerdi.
bir karşılaşma oynadılar o maçta.
O da geçerdi. Şu adına çok önemli, ülke adına. Biz Avrupa'nın kıymetini fark ettik.
Bravo.
İyi, Galatasaray az ön eleme oynayacak işte. İyi kazanıyorlar bak şimdi puanları topluyorlar.
Ne zaman?
İşte git ne zaman giderse.
beş sene sonra.
<laughs>
Be Beşiktaş niye öyle?
O hesapları hep beş sene sonrası için yapacaksın.
Yok canım, onu kızdırmak için söylüyorum.
Büyük Abdülkadir Ömür krizi. Trabzonspor'da ortalık karıştı. Abdülkadir Ömür, Trabzonspor'da sabırları taşırdı. Bordo Mavililerde bu sezona iyi bir başlangıç yapamayan ve performansıyla hayal kırıklığına uğratan Abdülkadir Ömür, tepkilerin hedefi oldu. İşte detaylar. Trabzonspor'da Abdülkadir Ömür için adeta bardak taştı. Bordo Mavililerde bu sezon adeta yoklara oynayan ve performansıyla hayal kırıklığına uğratan Abdülkadir Ömür, taraftarların tepkisini çekti. Abdülkadir Ömür hayal kırıklığına uğrattı. Geçtiğimiz sezonun şampiyonu Trabzonspor'da Abdülkadir Ömür, bu sezona iyi bir başlangıç yapamayan isimlerden biri oldu. Abdülkadir Ömür, şimdiye kadar performansıyla adeta yoklara oynayarak eleştirilen isimlerin başında geldi. on sekiz maçta bir gol, bir asist. Abdülkadir Ömür, bu sezon Trabzonspor formasıyla on sekiz resmi maça çıktı ve bu karşılaşmaların sekizinde ilk on birde yer aldı. yirmi üç yaşındaki orta saha oyuncusu aldığı sekiz yüz yetmiş bir dakikada yalnızca bir gol ve bir asistle takımına katkıda bulundu. Abdülkadir Ömür'le yeni sözleşme imzalanmamıştı. Uğurcan Çakır, Canini, Serkan Asan ve Muhammed Taha Tepe ile yeni sözleşme sözleşme imzalanırken Abdülkadir Ömür ile ise sözleşme uzatılmadı.
yirmi üç yaşındaki oyuncunun Bordo Mavililerle olan sözleşmesi iki bin yirmi dördün yazında sona eriyor. Avcı'dan formsuz iki yıldızla özel görüşme. Trabzonspor'da Abdullah Avcı, iki formsuz oyuncusu Yusuf ve Abdülkadir Ömür ile birebir görüşecek. Yerli kontenjanı açısından önem taşıyorlar. Trabzonspor'da, Lille'den kiralık olarak yuvaya dönen Yusuf Yazıcı ile takımın önemli ismi Abdülkadir Ömür sezona kötü başladılar. İki futbolcu da beklentilerin çok uzağında bir performans sergiliyor. Bu da teknik direktör Abdullah Avcı'nın elini bir hayli zora sokuyor. Usta hoca, Yusuf ve Abdülkadir Ömür'ün kalitelerine güvenmiş ve sekiz artı üç kuralında onlardan faydalanmayı düşünmüştü. Ancak iki oyuncu da bir türlü performanslarını yukarı çekemediler. Teknik direktör Abdullah Avcı, iki öğrencisi ile özel olarak görüşecek. Beklentilerini net şekilde aktaracak. Usta hoca, iki yıldız oyuncusunun bir an önce toparlanmasını istiyor. Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu, Cumhurbaşkanımızla görüşeceğim. Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu, olağan genel kurul toplantısında açıklamalarda bulundu. Ağaoğlu yaptığı açıklamada, Salı günü de Spor Müzesi'nin açılışında Sayın Cumhurbaşkanımızla bir araya geleceğiz, eğer orada fırsat bulursam bu konuyu kendilerine arz etmeyi düşünüyorum. Bu sadece bizim konumuz değil. Devlet tarafından yapılan bütün stadlarda aynı sıkıntı, dedi. İşte o sözler. Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu, olağan genel kurul toplantısında konuştu. İşte o sözler. Yeni havalimanı projemiz var, yaptığımız incelemede maalesef mevcut tesislerimizin yüzde doksanı istimlak. Ben şahsen eski pilot olarak biraz da havacılık konusunda bilgisi olan insan olarak Trabzon şehrinin daha büyük bir havalimanına ve aşağı doğru bütün spor tesislerini içine alaraktan bir yeniden yapılanmaya ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Mevcut havalimanı iki yüz elli hatta üç yüz uçağa kadar iniş kalkışı rahatlıkla kaldırabilecek kapasitede. Mevcut apronların yanına yapılacak ilavelerle bu sıkıntılar giderilebilir. Bu şehrin yeni havalimanına ihtiyacı yok, bu şehrin spor tesislerine ihtiyacı var, oradaki spor tesislerini ve bizim Mehmet Ali Yılmaz spor tesislerinin istimlak edilerek böyle bir şeyin içine gidilirse ben buna sonuna kadar direnç gösteririm. Trabzonspor'a yapılacak en büyük ihanetlerden biri budur. Başarısız olduğumda da görevi bırakır giderim. Stat kiralama ile alakalı maalesef mevcut yasa, stadımızı Spor Bakanlığı yaptığı için mevcut yasada da ancak bir yıl artı bir yıl gibi bir kiralama yapılabiliyor. Stadlarımızın altında çok büyük ekonomik katkı sağlayacak olan tesisleri, kiraya verme şansımız yok. Çünkü hiç kimse bir yıllık kontrat imzalayarak oraya girip yatırım yapma taraftarı değil. Bu da ticaretin olağan kuralı. Bu konuyla alakalı sıkıntımızı Sayın Cumhurbaşkanımıza ifade ettik. Kendisi de Spor Bakanımızla yanımızda görüştü. En azından bir yirmi dokuz yıllık kiralamayla alakalı olarak, bu kiralama süresinin bir yıldan yirmi dokuz yıla uzatılması konusunda Spor Bakanımıza talimat verdi. Cumhurbaşkanımızla bir araya geleceğiz. Bundan bir virgül beş ay önce Spor Bakanlığımızı ziyaret ettiğimizde çalışmanın hazırlandığını ve Spor Bakanlığı'na sunulduğunu ifade ettiler.
Salı günü de Spor Müzesi'nin açılışında Sayın Cumhurbaşkanımızla bir araya geleceğiz. Eğer orada fırsat bulursam bu konuyu kendilerine arz etmeyi düşünüyorum. Bu sadece bizim konumuz değil. Devlet tarafından yapılan bütün stadlarda aynı sıkıntı. Göztepe Kulübü'nün de büyük sıkıntısı var, düşünebiliyor musunuz, şehrin ortasında çok amaçlı stat yapılıyor ancak şu an sadece futbol oynanabiliyor. Rakiplerimiz sezona çok iddialı transferler ile girdi, yüzüncü yılda şampiyonluk mottosuyla çok agresif olarak başladılar lige. Şu anda şampiyonluk mücadelesi veren beş ila altı kulüp var ve yine söylüyoruz, şampiyonun kim olacağını sezon sonunda göreceğiz. Şampiyonlar Ligi'ne katılamayıp on iki milyon euro gelirden olduk ancak altyapımızdan yetiştirdiğimiz Ahmetcan Kaplan'ı dokuz milyon beş yüz bin euroya satarak oradaki açığı kapattık, dedi. Trabzonspor'da Bakasetas tarihe geçti. UEFA Avrupa Ligi'nde. Ülkemizi UEFA Avrupa Ligi'nde temsil eden Trabzonspor oynadığı son karşılaşmada Kızılyıldız'a iki bir mağlup oldu. Bordo Mavililerin bu karşılaşmada tek golünü kaydeden Bakasetas ise tarihe geçti. İşte son detaylar. Trabzonspor'un Yunan yıldızı Anastasios Bakasetas tarihe geçti. beş grup maçında da skor katkısı yapan, iki gol, dört asistle Avrupa Ligi'nde ön plana çıkan tecrübeli oyuncu, iki bir kaybedilen Kızılyıldız karşılaşmasında attığı frikik golüyle Fırtına'nın tek sayısını kaydetmişti. otuz dört nokta üç metreden atılan bu gol Kupa ikinin grup aşamasında en uzak mesafeden kaydedilen frikik golü oldu. yirmi dokuz yaşındaki oyuncu bu sezon tüm kulvarlarda çıktığı on sekiz maçta yedi gol, yedi asistle tam on dört gole direkt katkı verdi. Deplasmanda direnemiyor. Karadeniz ekibi, bu sezon evinde gösterdiği performans ile başarılı bir performans sergiledi. Fırtına, Akyazı'daki maçlarda ligde kalesinde sadece iki gol görürken, deplasmanda ise hayal kırıklığı yaşadı. Trabzonspor, konuk olduğu maçlarda on bir gol yedi. Avrupa'da ise deplasmanlarda kalesinde on gol gören Bordo Mavililer, bu alanda yirmi bir gole engel olamadı. Dön Djaniny. Hücumda problem yaşayan Trabzonspor'da Abdullah Avcı, Djaniny Semedo'nun tamamen hazır olmasını bekliyor. Kızılyıldız maçında son yirmi üç dakikada forma giyen Yeşilburun Adalı Yıldız Ferencvaros mücadelesinde on birde başlayacak. Peres bekleyişi. Sezon başında transfer edilen Stryger Larsen iyi bir başlangıç yapmasına rağmen son karşılaşmalarda ciddi düşüş içinde. Abdullah Avcı, uzun süreli sakatlıktan çıkan ve takımla çalışmalara başlayan Bruno Peres'in dönüşünü bekliyor. Organize küfürler. Divan Kurulu Başkanı Ali Sürmen kaptanları Uğurcan Çakır'ı her statta organize şekilde küfredildiğini söyledi. Sürmen, deplasman maçlarımızda kaptanımız Uğurcan'a saygısızca hakaretler ediliyor. En son bunu Beşiktaş maçında gördük. Beşiktaş yönetimi de sessiz kaldı. Onları kınıyorum. Küfürün hiçbiri doğru değil. İster Ferdi ister Koroyla olsun biz küfürün her türlüsüne karşıyız. Bizim taraftarımız bu konuda alkışlanacak tavır sergiliyor, dedi.
Efecan atağı. Trabzonspor, üç defa kapısından dönen Efecan Karaca için bir harekat daha başlatıyor. Tecrübeli ismi bitirmek istiyor. Karadeniz temsilcisi devre arası transfer döneminde bir kez daha eski göz ağrısının peşine düşecek. Bordo Mavililer, hücumda yaşanan sıkıntıyı çözmek ve yerli kalitesini genişletmek için Alanyaspor'dan Efecan Karaca'ya kanca attı. Fırtına, daha önce üç defa kapıdan dönen otuz iki yaşındaki sağ kanadı bu defa renklerine katmayı hedefliyor. Efecan'ın Akdeniz temsilcisiyle iki bin yirmi beşe kadar kontratı bulunuyor. Alanyaspor'un bu defa yüksek bir rakam istemeyeceği ve transferin önünün açık olduğu kaydedildi. Yıldız isim iki bin on üçten bu yana Alanyaspor forması giyiyor. üç yüz on beş karşılaşmaya çıktı.